Merhaba, bu videoda şurayı sileyim. Tamam. Bu videomuzda da değişkenlere bir giriş yapacağız beraber. Şimdi çok detaylı olarak hepsine burada inmeyeceğim. Bu detaylı bir video hepsi için ayrı yapacağım. Bu daha çok bir tanıtım olacak, bir giriş olacak. Değişken nedir? Bu konuya bir aşina olmanız için yapılan bir video olacak. Şimdi önce değişken nedir? Ondan biraz bahsedelim. İlk videoda aslında biraz bahsetmiştik değişkenlerin ne olduğu, nerede kullanıldığıyla alakalı. Kısaca biz değişkenleri belirli verileri geçici olarak saklamak için kullanıyoruz. Böyle bir yapı yani belirli verileri çok kullandığımız, genelde sık kullandığımız verileri veya tek kullandığımız da olabilir. Önemli değil. Bunları saklamak için kullandığımız yapı. Peki bir değişkeni nasıl tanımlıyoruz? Bir değişkeni şöyle tanımlıyoruz. Bir değişkenin önce bir ismi olması gerekiyor. Mesela daha önceki videoda yaptığımız gibi isim mesela Arda yapmıştım. Bu kısma değişkenin ismi diyoruz. Burada değişkenin ismini tutuyoruz. Burada da değişkenin değerini tutuyoruz. Mesela sayı olsun. Sayı 10, yaş 42 vesaire. Bu değişkenin isimleri bunlar. Değişken isimleri isim, sayı, yaş. Değişken değerleri Arda, 10, 42 gibi. Bunları niye yaptığımızdan bahsetmiştim önceki videoda. Bu bilgileri tekrar kullanıyoruz çünkü çoğunlukla. Mesela ismi bir uygulama yaptınız. Orada kullanıcının ismini tekrar tekrar kullanıyorsunuz. Hani bir kez değil sadece. Bunu tekrar kullandığınız için her seferinde bunu yazmak bir yerde çok mantıklı olmuyor. Yani kullanıcıdan efektif olmuyor. Bir yerde alıp bu değişken ismiyle çokça kullanabilirsiniz. O yüzden böyle bir değişken yapısı kullanıyoruz. Genelde sık kullanılan verileri işte erişilebilir olsun diye. Buradaki operatörümüz atama operatörü. Genelde bunu ileride şeyle karıştırabiliyoruz. Eşitlik operatörü var. Şöyle eşit eşit. Bunu daha sonra göreceğiz. Özellikle şey yapılarında, if else yapılarında, koşullu ifadelerde göreceğiz. Bunu da karıştırmamak lazım. Bu değer atamayı sağlıyor. Değer atıyor bizim için. Şimdi ne yapabiliriz? Evet, değişken isimlerine bakalım. Şimdi burada isim, sayı, yaş dedim. Bu tanımlamalara bakalım. Bunda bazı kurallarımız var. Bu kurallar şöyle. Özel şeyler kullanamıyoruz. Mesela isim dedim. Burada gördüğünüz gibi bir karışıklık oluyor. Bunu kullanamıyorum. Ya da isim yıldız, yıldız gibi bir şey. Böyle yine hata veriyor. Bu değişken isimleri kullanırken böyle şeyleri kullanamıyorum. Ne diyeyim? İşte bunun gibi yapıları kullanamıyorum. Sadece alt tırnak kullanabilirsiniz. Mesela isim kullanıcı diyeyim. İsim kullanıcı gibi alt tırnak kullanabilirsiniz mesela.
Bunun dışında kullanamazsınız. Sayı kullanabilirsiniz. İsim 2 diyeyim mesela. İkinci isim gibi. Ama bu sayıyı şeyin başında kullanamazsınız. Mesela 2 Arda diyeyim. Eşittir 13 diyeyim. Bunu değişkenin isminin başında kullanamazsınız sayıyı. Bunun gibi kurallarımız var. Başta alt tireyi kullanabiliriz ama. Alt tire Arda. Bunda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi şu özel ifadeleri kullanamıyoruz. İşte şunlar gibi şey, böyle şeyleri bunu kullanabiliyoruz. İşte ne bileyim artı olsun. Bunları kullanamıyoruz değişken isimlerinde. Sadece alt tireyi kullanabiliyoruz. Bunu başta da kullanabiliyoruz. Başa da sayı koyamıyoruz. Bunun gibi çok önemli olmayan isimlendirirken kurallarımız var. Sonra şey var. Anahtar kelimelerimizi kullanamıyoruz. Mesela Python'da if dediğimizde bu bir koşul yapısını açıyor bize. Bunu daha sonra göreceğiz mesela. If işte buna eşitse şu olsun, eşit değilse bu olsun gibi şeyler kullanacağız. Bunu biz anahtar isim olarak kullanamıyoruz. Mesela if eşittir 13 dersek hata olur. Burada bize koşullu bir ifade bekliyor. Mesela ya döngü kullanacağız daha sonra. While eşittir 20 dediğimizde bu hata verir bize. İşte ne olsun, continue eşittir Arda dersem bunlar hata olur. Python anahtar kelimelerini kullanamayacağız. Ona dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında bazı yöntemler var. Yani okunurluk açısından şöyle büyük projeler yaparsınız mesela ileride. Bu projede bir sürü kişi çalışır. Ortak proje üretirsiniz. Şimdi başkasının sizin kodunuza baktığında değişkenleri kullanıyorsunuz. Onun ne olduğunu anlaması gerekir. Yani kafasının karışmaması, okunaklı olması gerekir. Hani bunun için değişken kullanırken, biraz değişken isimleri kullanırken anlaşılır olmasına ve okunur olmasına özen göstermeniz güzel olur. Başkaları açısından, yani projedeki diğer kişiler açısından. Mesela ben burada sayı dedim ama bu sayı mesela ne sayısı? Neye hitap ediyor? Hani daha açık olmak gerekir. Mesela sayı diyelim ki puan değeri diyeyim mesela sayı yerine. Puan değeri. Bunun mesela net olması gerekir. Bir de okunaklı olmasından bahsettim. Onun için mesela puan değeri yazsam biraz daha okunaksız, daha karışık. Ama alt tire koyunca kelimeler arasında daha okunaklı. Onun dışında camel case falan gibi bir şeylerimiz var. Gene yazım stillerimiz var mesela. Puan değeri. Mesela her şey için büyütüyorum. Ki her kelime için baş harfi büyütüyorum. Böyle okunaklığı daha çok arttırabiliyorsunuz. Daha okunur oluyor. Yani genel tek kişi siz anlarsınız. Ne yaptığınızı bilirsiniz mesela. Ama üzerinden vakit geçir unutursunuz. Veya başkalarıyla birlikte çalışıyorsunuzdur. Sorun olur yani. Buna dikkat etmemiz güzel olur. Bu snake case, camel case onları da kullanırsınız. Mesela bu camel case. Ben genelde camel case kullanıyorum veya alt tire kullanıyorum.
Ama işte farklı şeyler kullanabilirsiniz dediğim gibi. Yani okunaklı olması gerekiyor. Onun dışında işte veri tiplerinden bahsedelim. Ondan bahsedelim. Integer değerimiz var. 12, işte 16. Böyle bildiğimiz tam sayılar ama bunun tam sayı olması gerekiyor. Değer diyeyim. Tam sayı olması gerekiyor. Bu negatif de olabilir. Pozitif veya negatif bir tam sayı olması gerekiyor bunun kullanmamız için. Bunun ondalık kullanamazsınız. Çünkü ondalık float değere girer artık. Mesela şey diyeyim, ondalıklı sayı. Sayı. Buna da diyelim ki 13,5 diyeyim. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir nokta. Burada virgül kullanamıyoruz. Virgül kullanmıyoruz. Kafanız onunla karışmasın. Nokta kullanmamız gerekiyor. Bu bir ondalıklı sayı ifade ediyor bizim için. Eksi de olabilir bu. Eksi 13,5. Bu integer'ı unutmayın. Bu float değer. Python'da kaçış dizileri nasıl kullanılıyordu yani? Neyse, buna bakarız. Float değer bu. Bu da integer değer. Pardon, nasıl kullanıyor? Tabii böyle kullanıyor. Bayağıdır Python yazmıyordum. Kusura bakmayın. Integer. Şimdi hatırladım. Float diyeyim. Temel konular aynı tüm bilgisayar bilimlerinde ama yazım değişiyor bazen. Bu şey anlamına geliyor. Bu yorum satırı. Bundan da bahsederiz. Yorum satırı bunlar. Integer, float. Ondan sonra string değerlerimiz var. Mesela isim dedik. ODTÜ diyelim hadi. ODTÜ. Bu bir string değerdir. Yazıdır yani. Bunu bahsettiğim gibi çift tırnakla da kullanabiliriz. Böyle de kullanabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Sonra float kullandık, string kullandık. Mesela da şey kullanabiliriz. Boolean değerler. Boolean değer nedir? Mesela şey yaparız. Mesela bir uygulama geliştirdik. Yaş sınırı koyarız. Ve böyle bir fonksiyon koyarız. Deriz ki kullanıcı reşit mi? Buna da mesela true ya da false deriz. Yani kullanıcı reşit mi? True'ysa, doğruysa o zaman uygulamaya girmesine izin veririz mesela. Ama reşit mi false ise bu sefer mesela uygulamaya girmesine izin vermeyiz. Bu 2 yani 1 ve 0'dan oluşuyor. Boolean yapısı doğru veya yanlış. Bunu koşullu ifadelerde çokça kullanacağız bu boolean'ları. Yani bu aslında çok önemli bir veri tipi. Diğerleri gibi hepsi bunlar temel veri tipleri zaten. Çok önemli veri tipleri. Yani bunlar olmadan uygulama yapamazsınız yani. Boolean ya da bool veri tipi diyebiliriz. Bunlar bizim veri tiplerimiz. Şimdi veri tipinin ne olduğunu nereden anlayabiliriz? Şey yapabiliriz mesela. Bunlar biraz tanımlamalar yaptım. Type fonksiyonumuz var. Type'ın içine değişkeni giriyoruz. Bakın type object. Object'in type'ını bize yazıyor. Mesela print'le de bunu görebiliriz. Şöyle yapalım. Print type dedim. Şimdi bize bir çıktı verecek bu type fonksiyonu. Mesela reşit mi gireyim. Ve bize print'le bunun type'ını yazdıracağız. Bakalım. Type neymiş?
Evet. Bakın class bool dedi. Bool veri tipiymiş yani bu. Böylelikle bir veri tipinin türünü öğrenebilirsiniz. Mesela ismi girelim. İsim yazdım. Class str diyor bakın, string. Mesela değer diyelim. Burada integer olarak görüyoruz. Burada bize veri tipimizi gösteriyor type fonksiyonuyla. Sonra şu var. Python'da bizim değişkenlerimiz dinamiktir. Yani mesela C'de böyle çalışmaz ama Python'da şunu yapabilirim. Mesela burada değere 13 dedim. Burada değere tekrardan bir veri değer atayabiliyorum. Mesela 50 dedim. Böyle değiştirebiliyorum. Ve mesela print dediğimde, değer dediğimde sizce 13 mü, eksi 13 mü yazar, 50 mi yazar? Burada bana 50 yazacak. Şuraya koyarsam peki print'i satır satır gidiyor. Unutmayın. Burada şu an buraya böyle gidiyoruz. Bu yolda değerimiz eksi 13. Burada print değer yazdığımda eksi 13 yazacak bana. Daha sonra devam ettim. Burada değeri artık 50'ye atadık. Ve bundan sonra print değer yazdırdığımda bana 50 yazacak. Bakalım. Eksi 13 50. Aynen. Şu da var. Bir değişkeni başka bir değişkene de atayabiliriz. Öyle de kullanımı var. Mesela değer dedim. Değer 2 diyeyim. Değer 2 de değere eşit olsun. Yani ne olmuş oldu? Değerimizi biz eksi 13 eşitledik. Değer 2'mizi de değere eşitledik. Yani aslında değer 2'miz de eksi 13 olmuş oldu. Daha sonra burada mesela değer 2 yazdırayım. Eksi 13, eksi 13 oldu. Neden? Çünkü ben değer 2'yi burada değere eşitlemiştim. Burada değer 2, değer 13, eksi 13'tü. Değer 2 eksi 13 oldu. Değeri yazdırdım. Değer zaten burada hala değişmedi. Eksi 13. Burada değeri 50'ye atadım. Ama değer 2 burada değerin değerine eşitti. Oo, çok pardon. <laughs> Artık o kadar söylemde biraz kötü isimlendirdim. Gerçekten karıştı. O yüzden dediğim gibi önemli verdiğiniz isimler. Burada tekrar değer 2 yazdırdığımda eksi 13 oldu. Şey dedik, dinamikten dedim. Ben bunu şey olarak da göstereyim. Burada değeri 50'ye eşitledim. Ama ben bu değeri illa integer'e eşitlemem gerekmiyor. Bu değeri ben artık mesela string bir değere de çevirebilirim. Hani Python bize bunu yapma imkanını veriyor. Bu konuda zengin bir dil gerçekten. Burada Arda'ya eşitledim ve yazdırdığımda mesela integer değerdi başta bizim bu değişkenimiz, değer değişkenimiz. Ama artık string olarak biz bunu kullandık, değer değişkenimizi. Yani böyle kullanım açısından gerçekten zengin bir dil Python.
Böyle de kullanabilirsiniz hani. Ondan sonra isterseniz burada tekrar değeri mesela ve pi sayısını eşitleyin. Burada değere true deyin. Bunların hiçbiri bize sorun çıkarmıyor. Bunların hepsi doğru kullanımlar. Bundan yana bir sıkıntımız olmuyor. Şey yapabiliriz. Birden fazla değişkeni aynı anda atayabiliriz. Mesela şey açısından mesela daha az satır kullanmak istiyorsunuzdur. İsim, soy isim, yaş derim. Mesela Arda Taşkın 13 diyorum ya hala, <laughs> neyse 20 print dedim. Mesela format yapısını kullanalım. İsim, süslü parantezimi koydum. Bunu bir önceki videoda gördük. Hatırlayamadıysanız lütfen tekrar edelim. Soy isim. Daha sonra mesela yaş diyorum. Evet, buraya da değişken isimlerimi yazacağım. İsim, soy isim, yaş. Mesela böyle bir tanımlama doğru tek satırda 3 farklı değişken tanımladım. Mesela buna bastığımda şurada gördüğünüz gibi doğru bir şekilde yazılmış oldu. Neyden bahsedebiliriz? Değişkenlerde şeyden bahsedelim. Büyük harf, küçük harf. Büyük harf, küçük harfe duyarlı değişkenler. Yani şöyle bahsedelim mesela. Sayı diyeyim. 13 diyelim. Bir de S'si büyük sayı deyip 14 diyeyim. Bu ikisi birbirinden farklı değişkenler arkadaşlar. Mesela print sayı yazayım. Çalıştırayım. 13 geldi karşıma. Print sayı, S'si büyük sayı yazayım. Bu sefer de karşıma 14 geliyor. Yani büyük harf küçük harf duyarlı. Eğer kullanacaksanız buna dikkat edin. Hani şey yapmayın. Mesela print yazarsınız. Büyük küçük dikkat etmeden yazarsınız ama hata verir uygulama. Mesela şöyle sileyim. Böyle bir değişken olmasaydı yazdırdığımda bana hata verecekti. Bakın name error. Defined değil diyor. Tanımlı değil diyor sayı değişkeni. Sayı mı küçük harfle olanı mı demek istediniz diye bana sormuş mesela. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi giriş için bahsedeceklerim bu kadar. Daha sonra bunlardan biraz detaylı olarak ayrı ayrı bahsedeceğim. Ve daha sonra input fonksiyonunu öğreneceğiz. Yani bu verileri biz kendimiz giriyoruz ama bizim kullanıcıdan veri almamız gerekecek. Çünkü uygulamalarda öyle oluyor. Yani kullanıcının girdiği veriler üzerinden işlem yapıyoruz. Bunun için bir sonraki videolar onun hakkında olacak. Bu videoda bu kadar ama sizden birkaç pratik yapmanızı istiyorum. Pratik olarak şöyle rastgele size bırakıyorum tamamen. 4 farklı tüm veri tiplerinden değişken tanımlayın. Ve bunları printle yazdırın. Ve bunu yorum kısmında bekliyorum yaptığınız değişkenler ve işte yazdığınız şeyi. Şey olabilir, ne olabilir? Bir öğrenciye ait olabilir. İşte bir Uygulamaya ait olabilir. Herhangi bir şeyle isimlendirin istediğiniz gibi. 4 farklı, tüm farklı değişkenler size gösterdiklerini değişken tanımlayın. Onlara veri girin ve bunları yazdırın. Evet, bu videoda bu kadardı. Bundan sonra ayrıntılı olarak dediğim gibi göreceğiz bu veri tiplerini. O zaman görüşürüz.